Herkese merhaba. Bir yılı aşkın süredir Instagram'da yazılar yazıyorum, videolar çekiyorum, bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Fark ettim ki geçen zaman zarfında kendimden çok bahsetmemişim. O zaman haydi bakalım. Derya Avcılar Gün kimdir? Ben evliyim, bir oğlum, bir kızım, bir de kedim var. İstanbul Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü mezunuyum. Mezuniyetimin hemen ardından Eskişehir'deki bir uçak bakım fabrikasında yedi yıl süreyle görev yaptım. Haritamda Başak Stelyumum var. Bunun doğasına uygun olarak fabrikanın planlama ve analiz birimlerinde çalıştım. Sonrasında çocuklarımı kendim büyütmek niyetiyle çalışma hayatıma ara verdim. Ve bu çalışmadığım süreçte de kurumsal hayata tekrar geri dönmek istemediğimi fark ettim. İnsan bir takım arayışlara giriyor elbette. Ve bu arayışlar sonucunda yolum astroloji ile kesişti. Astroloji eğitimi almaya karar verdim. Sene iki bin on beşti. Temel seviye astroloji eğitimimi sevgili hocam Dinçer Güner'den aldım. Daha sonra kıymetli hocam Öner Döşer'den orta seviye ve ileri seviye astroloji eğitimlerimi tamamladım. Diploma yeterlilik sınavına girerek diplomalı bir astrolog oldum. Ve kısa adı İSAR olan Uluslararası Astroloji Araştırmaları Birliği olarak bilinen kurumun sınavına girerek de İSARKEP Uluslararası Yeterlilik Belgemi aldım. iki bin on sekiz tarihinden beri astrolog olarak çalışmalarıma devam etmekteyim. Bundan bir yıl sonra hayatıma Theta Healing girdi. Bir Theta Healing danışmanlığı almıştım. Bu danışmanlığın ardından hayatımda muazzam açılımlar olmaya başladı. O kadar çok etkilendim ki ben de bu sistemi öğrenmek ve kendi hayatımda uygulamak istedim. Theta Healing uygulayıcılık eğitimlerimi tamamladım. Çok şanslıyım. Bu sistemin kurucusu olan Vianna Stibal eğitimlerini vermek üzere Temmuz iki bin yirmide Türkiye'ye geldi. O geldiğinde eğitmenlik eğitimlerimi tamamlayarak üç modülde Theta Healing eğitmeni oldum. Şu anda hem astrolog hem de bir Theta Healing uygulayıcısı ve eğitmeni olarak çalışma hayatıma devam etmekteyim. İlerleyen videolarda bu alanlarda hangi hizmetleri veriyorum onlardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere, hepinize sevgiler.